Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlere Windows Forms'a nasıl MSSQL'i lokal olarak çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Dilerseniz başlayalım. İlk önce Visual Studio açmamız lazım. Forms uygulaması. Çok basit bir örnek göstereceğim size. Mantığını anladıktan sonra zaten yapması çok kolay. Araç kutum nerede benim? Burada. İki tane butonum olacak zaten. Çok basit. Dediğim gibi örnek. Sadece mantığını göstermek için bu videoyu çekiyorum. Tamam, görünüm çok basit dediğim gibi. Şimdi bir sınıf ekleyeceğim. Neden ekliyorsun diye sorabilirsiniz. SQL'e bağlamak için bir bağlantı dizisi eklememiz lazım ilk önce. Ben bağlantı dizisini böyle çok sayfalı bir proje yaparken tek tek her sayfa yazmak yerine direkt bir tane class'ın içerisine atıyorum. Bütün sayfalardan o class'tan çekiyorum. Şöyle bağlantı dizimiz böyle. Konuşamadım. Bu bağlantı dizisini açıklayacağım bu arada. Şu an bu birebir aynısını yazmayın. Çalışmaz. Tamam. Kodları şimdilik yazmayacağız. Şimdi bir MSSQL SMSS'i açmamız lazım. Ya, doğru söyledim bilmiyorum ama SQL Server Management Studio. Bunu lokal olarak çalıştırabilmemiz için 2022 değil de 2019'u kurmamız gerekiyor. Onu çözemedim. Ben 2019'dan devam edeceğim. Şu an Server 2019 yüklü. Onu kullanacağım. Ama Server 2022'lerde var tabi. Ama ben dediğim gibi 2019'u kullanacağım. Şu kısmı, server name olan kısmı kopyalıyoruz. Bağlanmadan önce demin size bahsettiğim data source kısmına şöyle birebir yapıştırıyoruz. Zaten aynı olduğu için bende değişiklik olmadı ama siz bunu değiştirin. Bizim serverımız adı bu şimdilik. Şimdi geldim. Connect diyeceğim. Bir tane query açalım. Bir tane veri tabanı oluşturalım.
Tamam. Bakalım. Geldi. Bir tane tablo oluşturalım. Metin mi desek? Neyse, böyle diyelim. Tablonun adını unuttum ama bakayım. Kodumda ne yazıyormuş. Deneme tabloymuş adı. Tamam, deneme tablo yapalım o zaman. Ya da video tablo da yapabiliriz. Hatta video tablo yapalım. Kodu birebir yazmayalım. Tamam. Gelmiş olması lazım. Bir tekrar kontrol edeyim. Gelmedi. Neden? Ben bunu master'da çalıştırdım çünkü. Bir daha execute edelim. Evet, geldi. Zaten edit tab'la da yapabiliyoruz. Şimdi bir ID verelim. Buna da bir kaydedelim. Neden kaydetmiyorsun sen? O zaman şöyle yapalım. Kapatalım. Neden böyle bir hata verdi? Yok, geldi zaten, tamam. Ha, tamam. Eklemiş zaten ya, pardon. Yüksekliğinde yanlış da yazdım kodu da, her neyse. Tamam, şimdi bunu bağlayalım. Tablomuzun adı video tablo. Geldim. Initial catalog dediğimiz database'imizin adı. Buraya, pardon, video yazmamız lazım. Bu zaten Windows Authentication yaptığı için otomatik. Okey. Tamam. Pardon. Tamam. Buraya kadar bağlanmış olması gerekiyor. Şimdi kodlarımızı yazalım. Buton 1, buton 2'nin kodları. Ben bunları hazır alacağım. Mantığını gösteririm şimdi size.
Videodan önce yazmıştım ne olur ne olmaz diye. Yüksek ihtimal unutacaktım zaten. Şimdi şunları video tablo olarak değiştirelim. Patlamasın. Burada çok basit bir olay var. Text box'ımdan aldığım metni string metin denilen bir değişken atıyorum. Bizim bir query'miz var. İşte bu tablodaki şu metni, şuradaki metini işte at yeni metin diye bir değişkenle değiştir diyor. At yeni metini de burada parametre olarak atıyoruz. Burada text box'tan aldığımız metin ile. Buralar biraz detay anlatayım. Bir ilk önce bağlantı açmamız lazım veri tabanına bağlanmamız için. İşte nesne tabanlı programlamada vesaire gördüğümüz gibi nesne atıyoruz buraya. Bağlantı dizisini gördüğünüz gibi class 1 nokta bağlantıdan alıyor. Yani burada. Dediğim gibi bunu direkt yukarı şuraya yazabilirdiniz. Atıyorum buraya global değişken olarak atıp işte bağlantı deyip direkt class 1 yazmadan bağlantı diye atabilirdiniz. Ama bu kod tekrarına geldi. Birden fazla sayfa için konuşuyorum. Bu tek sayfa olduğu için buraya da yazabilirdik. Her neyse. İşte bağlantıyı açtık. Sonra tekrar bir komut kullanmamız için bir değişken atadık. Sonra o komutu çalıştırdık. Sonra bu komutu execute ettik. Daha sonra komutu atadık. Execute ettik. Sonra ikinci butonda da bu update butonuydu bu arada. İkincide de aldığımız şeyi yani yüklediğimiz metni geri getireceğiz. Select metin from where id eşittir. O yüzden ID'yi kullandım. Başka şekilde de yapabilirsiniz. ID'siz. Gene bağlantı açtım. Bağlantı işte çalıştırdım. Query cmd ile. Burada bir data reader kullandım. İşte okuyorsa veri label'a bunu yazdır dedim. Yani veri tabanındaki metni getir diye. Şu anda bir sorun olmaması lazım. Bir çalıştırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi deneme yazısını getirdi. Ben buraya bir şeyler yazayım. Mesela kaydet dedim. Satır güncellendi. Getir dedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki asıl problem Bu değil zaten. Yani SQL'e bağlamak en kolayı. Dış bir server'a, yani MS SQL server'ına. Şimdi asıl problem bunu lokal olarak nasıl Visual Studio'nun içerisine atabiliriz? Dediğim gibi 2019 kullanın. 2022'de çünkü maalesef Visual Studio'nun kendisi sanırım 2019 kullanıyor. Güncelledim ben bunu ama hala 2019 lokal olarak kullanıyor. O yüzden MS SQL 2022'de çakışmalar oluyor. İlk önce veri tabanımıza geldik. Buradan task'ten detach demem lazım. Drop column deyip. Bunu detachledi. Yani bunu artık dosya yolundan çıkarabileceğiz. Hatta şunu kapatayım da daha rahat göstereyim. Kapansın. Tamam. Şimdi yerel disk, Program Files, Microsoft SQL Server. Benim SQL Express 05'teydi. 2019'um. Buraya geldim. MS SQL. Data kısmında ilk girerken size bir yönetici olarak devam etsin mi diye bir izin ister. Video dosyalarım burada. Bunu sadece MDF dosyasını alabilirsiniz. Logunu almanıza gerek yok. Ben o yüzden sadece MDF dosyasını alacağım. Kopyaladım. Şöyle masa üstüme bir yere, müsait bir yere yapıştırdım. Tamam. Visual Studio'ya geldik. Sağ tıkladım. Ekle dedim. Var olan öge diyeceğim. Burada masa üstüne geldim. Şuradan tüm dosyalar demem lazım. Gördüğünüz gibi video geldi. Ekle diyeceğim. Video.mdf geldi. Tamam. Buraya kadar her şey okey. Şöyle bir yenileyelim de. Aa, LDF'si gelmemiş. Neyse, önemli değil o kadar. Hatta ne olur ne olmaz. Alalım. Normalde otomatik LDF'yi de ataması lazım için ama. Tamam, geldi kendi. Şimdi biraz zorlu kısımlara geldik. Şimdi proje dedim. Buradan yeni veri kaynağı ekleyeceğim. Veri tabanı, ileri, veri kümesi. Kaydedecek bağlantı dizisini seçin. Şimdi artık bizim lokal olarak yeni bağlantı dizemiz bu oluyor. İleri dedim. Şöyle şunu seçelim. Tamam. Son diyelim. Dataset'e gerek yok bu arada. Dataset'i sonradan silebilirsiniz. Ben sadece bağlantı stringini almak için böyle bir şey yaptım. Tamam. Class 1'e geldim. Şimdi benim şöyle bir yapıştıralım. Data source'tan itibaren başlıyor. Tamam. İçine komple yapıştıralım.
Sonuna noktalı virgül ekleyelim de ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi ne oldu? Şimdi artık MS SQL Server'a bağlanmak yerine buradaki video.mdf'den kendi serverında çalıştıracak bu veri tabanını. Olay bu. Hatta basalım. Gördüğünüz gibi tablosu da geldi zaten sunucu gezgininden. Tamam. Çalıştıralım tekrardan. Videodan selamlar. Rastgele bir şey yazdım. Satır güncellendi. Getir dedim. Böyle. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Gördüğünüz gibi. Yani en son kaydettiği şeyi sıfırlıyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Buradan geldim. Her zaman için kopyala seçeneği var. Buradan bunu kopyalama diyeceğim. Hata olacak çalıştırınca. Gördüğünüz gibi. Bu hatayı çözmek için de çok basit. Geldim proje klasörüme. Girdim içine. Burada gördüm log ve video dosyasını kopyaladım. Bin debug'ın içerisine yapıştırdım. Tekrar deneyelim. Mesela videodan selamlar. Mesela bunu yazalım. Satır güncellendi. Kapattım. Bir daha çalıştıralım. Gördüğünüz gibi en son kaldığı yerden devam etti. Bunu buradan kontrol edemiyorsunuz diye biliyorum. Bakalım yine de. Yok, kontrol edemiyorsunuz. Bu işte proje dosyasının içerisinde debug klasöründe kalıyor. Veri tabanının en sonki hali. Bunu kontrol etmek istiyorsanız ya da kodunuzu güncellemek istiyorsanız buradan tekrar alıp kopyalayıp bu dizine tekrar yapıştırırsınız. Üzerine yazlayıp. O şekilde bir işlem gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi çok detaya girer öyle ama durum buydu. MS SQL'den aldığımız veri tabanını direkt bu şekilde lokal olarak çalıştırabiliyoruz. Dediğim gibi 2019 kullanmanızı öneririm. 2022'de çünkü hata veriyor. Onu çözemedim. Yani Visual Studio'nun kendi lokal server'ı 2019 versiyonuyla uyumlu gösteriyor ama 2022'ye sanırım daha güncellememişler ya da ben güncelleyemedim. Kimsenin hakkına da girmeyelim şimdi. Durum bu kadar. Ben dosyaları atarım videonun altına açıklama şeklinde. Oradan indirip bakabilirsiniz kodlara. Bu text dosyasını atarım isterseniz. Ödevde ve sınavda başarılar dilerim herkese.